Nerede yaşıyor olursanız olun Ege şivesini bilmeyen, duymayan yoktur. Mutlaka karşınıza hadi gari diyen birileri çıkmıştır. Biz de Aydınlılara en çok ilgilerini çeken ve en çok kullandıkları Ege şivesinden kelimeleri sorduk. İşte cevaplar. Ki Aydın'da Ege şivesinde böyle en çok ilginizi çeken ve ilgincinize giden bir kelime oldu mu?
Hiç olmadı açıkçası.
Hiç böyle
Gülüm diyorlar. Yani farklı bir kelime duymadım yani.
Gülümden başka bir şey duymadın mı?
Yok, çok denk gelmedi.
Neydi?
Bilemeyiz. Hadi gari önemlidir burada.
Ege şivesinde duyduğunuz en ilginç kelime var mı?
Var, hindi.
Hindi.
Evet.
Ne demek sizce?
Şimdi.
Evet.
Şimdiymiş.
Evet. <laughs> Sizin var mı?
Hiç aklıma gelmedi. Şimdi var mı öyle bir şey?
Acalsız derler mesela.
Hayır, hiç duymadım.
Onu hiç duymadık.
Acele demek.
Babaannemler öyle konuşuyor ama
Evet. Çok değişik şeyler söylüyorlar da.
Evet, şiveli konuşuyorlar. İzmir'den geldiğim için hiç bilmiyorum şiveleri.
Hadi gidelim gari.
Teşekkürler.
Aydınlıyım çok.
Peki Aydın'da Ege şivesinde en çok ilginizi çeken kelime, en çok
Aman kaçım ne halsınız, iyi misiniz derler çocuğum ne diyeyim, bak ne kadar güzel.
Evet, çok güzel söylüyorum. Başka var mı?
Başka ne olsun anneciğim ya, bildiğin gibi yani. Ne edeceksin kardeşim, buyurun komşular gelin bir çay içelim. Oturup kalkıyoruz işte, alacağımızı ediyoruz, gidiyoruz. Aman belki her tarafım ağrım ama çocuğum baksa her tarafım ağrıyor. Hayır, burada da söylüyorlar ablam. Burada da öyle. Tamam anneciğim, rica ederim.
Vallahi yok bak kardeşim yani. Biz onların diliyle konuşmadığımız için bilmiyoruz ama öyle.
Hayır, hani böyle Duyduğunuz size garip gelen, gayırladı derler.
Vallahi Yok, 20 50 senedir de aşağı yukarı biz de buradayız. Biz de onlar gibi olmuşuz. Onun için bize de garip bir şey gelmiyor yani. Onun için hadi gari kısa kes aydın havası olsun vesairesi, yani ne bileyim Efelerin her şey yapacağı meşhuldür vesairesi. Yani bu tür laflar ama bize hiç de garip gelmiyor.
Peki Ege şivesinde duyduğunuz en ilginç kelime nedir?
Vallahi.
En çok hangi kelimeleri kullanırsın Ege şivesinde?
Gel ve git, ne bileyim ben kızım ya, ben anlayamadım ya.
Kafamız almaz bizim.
Ya bir şey bilmiyorum ben ya kızım.
Şivesinde en ilgincinize giden kelime nedir?
Gari.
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 Başka var mı?
Bilmiyorum ki, aklıma gelmiyor şu anda.
Gazeteci bunlar. Gazeteci. Benim yok çocuğum, ne diyeyim ben?
Zaten Egelisin.
Zaten
Şiveli konuşuyorsun.
Öyle konuşuyor.
Sizin geçmişte nasıl konuşuyorlar? Bize biraz böyle Ege şivesiyle anlatır mısın?
Ama biz tencereye haranı deriz. Haranı kazan deriz. Öyle öyle şeyler söyleriz biz. Hadi gari gidelim gari deriz. Ya. Bunlar
Mesela beren ağrı.
Beren ağrı ediyoruz. Hadi git gari yanımdan. Hani iti iyiymiş gibi oluruz gari. Öyle konuşuyoruz. O anlarız ki herkes kendi dilinden. Sen gazeteci bu, gazeteci. Ben gazeteci bu.
Ege şivesinde en çok böyle ilgi çeken, insanların şaşırdığı kelimeler, cümleler neler?
Kabulleşmek galiba.
Ne?
Kabulleşmek.
Kabulleşmek.
O ne demek?
Haberleşmek yani.
Haberleşmek, evet.
Evet.
Ha, evet, her yerim beçkin ağrıyıp duruyor, evet. Bir tutan yerim yok.
Evet.
Acasız derler.
O bizde yok.
<laughs> O bizde yok.
Bizde acele demek.
O bizde yok. Acele, evet.
Biz de
Evet.
Öyle derler.
Ege şivesinde duyduğunuz en ilginç kelime?
Gari.
Gari mi? Başka var mı?
Başka. Hatırlamıyorum bak.
Geçenler doktora götürdüm. Neren ağrıyor dedi doktor. Böğrüm ağrıyor diyor. <laughs> Böğrüm ne diyor doktor, dedim sırtı ağrıyor. Ya bizim Ege şivesi. Ne diyeyim başka bilmiyorum ki.
Ben konuşkanımdır.
Evet maşallah. Olsun, konuşalım, güzel.
Dokuz krallan barışığımdır. Nereye girersem giren çıkın konuşmasını bildiğin mi güzel kızım dünya. Ama bazı insanlar var kızdırıyor. Gari diyoruz. <laughs> Ege şivesi.
Şimdi geliyorum diyecek.
Ha, geleceğiz hindi diyoruz. Hani öyle mi oldu gari diyoruz.
Çok güzel.
He. Hani yemeğe hani mesela ne derler? Sofra kura yeriz. Masada da yeriz. Ama sofrayı çok seviyorum. Yere oturup yemesi pek güzel oluyor.
Bağdaş, bağdaş
<laughs> Bağdaş grupta. <laughs>